Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Top Eleven videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü konumuz yeni antrenman sistemi arkadaşlar. Detaylı bir video olacak. Uzun zamandır antrenmanla alakalı sorularınız vardı. Bu videoda detaylı bir biçimde açıklayacağım. Hatta açıklama kısmına hangi dakikalarda antrenmanlarda nelerden bahsettiğimi de söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikli konumuz buradaki alıştırmalarımız arkadaşlar. Eskiden sadece hücum, savunma ve fiziksel zihinsel antrenmanlarımız vardı. Yeni sistemde artık topa sahip olma bölümü de değişti. Tabii bu nasıl değişti? Bazı e, savunma ve hücum antrenmanlarını topa sahip olma antrenmanlarına aktardılar, aktardılar arkadaşlar. Bazı da birkaç tane daha yeni antrenman eklendi. Burada yepyeni bir takım oyunu adında bir şeyimiz var. Antrenman bölümümüz. Bu arkadaşlar şöyle ya tokenle ya da haftalık verdiği şeylerle aldığımız antrenmanlar. Bunlar sadece e, biraz sonra bahsedeceğimiz keskinlik, yani bireysel bonuslarla takım bonuslarını arttırıyor. Oyuncuların gelişimine katkı sağlamıyor. Burada bakın beş tokene alabilirsiniz. Her sezonu doksan dokuz tane hakkınız var arkadaşlar. Bu da burada da haftada bir alabileceğiniz genelde yeşil, mavi ve kırmızı paketli olan paketler var. Ve güzel yanı şu, günde iki tane, bir tanesi normal olarak bedavaya alabilirsiniz. Bir tane de reklam izleyerek toplamda günde iki tane bedava hakkınız var arkadaşlar. Takım oyunu bu şekilde. Tabii şöyle bazı e, etkinliklerde işte şeylerde verebiliyor tabii bunu, e, takım oyunu kura çılgınlığı veya başka şeylerde de verebiliyor. Ama zaten biraz sonra açıklayacağım. İki tane antrenmanımız yetiyor eğer doğru kullanırsanız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en önemli konularımızdan birine geldik. Keskinlik. Bu keskinlik neydi? Eskiden olan bireysel bonusumuz. Yani bu ne kadar fazlaysa takım bonuslarından o kadar daha fazla oyuncumuz etkileniyor. Şimdi bu takım bonusunu arttırma, daha doğrusu bireysel bonusu arttırmanın yolu şu. Günlük verdiği bedava antrenmanları kullanarak keskinlik daha fazla artıyor. Evet, diğer antrenmanlarla da artıyor. Hücumla veya atıyorum burada çok zor şeyle. Ama olay şu. Burada esas mesele takım oyununu buralara dizmek. İki tane olsa bile kalanları diğer antrenmanlardan dizin. Tabi buradaki oturum puanına dikkat edin. Biraz sonra açıklayacağım zaten onu. Ardından burada görmez, şu an görmüyoruz. Şu an bilgisayardan oyuna girdiğimiz için arkadaşlar burada reklam videosu seçeneğimiz yok. Ama reklam videosu izleyerek yüzde yüz daha fazla bonus kazanabilirsiniz.
Bu antrenmanlar ilk geldiğinde burası yüzde elli idi. Daha sonra oyuna bir güncelleme geldi. Birçok insan tabii a- yeni antrenman programından şikayetçi olduğu için böyle bir düzenleme getirildi. Şöyle söyleyeyim. Günlük iki tane e, beleş olan takım oyunuyla ayrıyetten şuralara dizeceğiniz antrenmanlarla, yani yüzde on beş bonusla arka, yani yüzde on beş kondisyonla arkadaşlar keskinliği fullleyebilirsiniz. Zaten keskinlik fullendikten sonra gerisini anlatacağım. Yedek oyuncularınıza detaylı bir antrenmanla arttırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bonus türlerinden bahsedelim. Bildiğiniz gibi eskiden de dört tane bonus türümüz vardı. Hücum, savunma, topa sahip olma ve kondisyon arkadaşlar dört tane. Ama artık ne oluyor? Bu maksimum limiti biz arttırabiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Sezonun ilk başında yüzde on tabii ki de oluyor maksimum limit. Her, e, yüzde ondan sonraki gelen bonuslar şurada ilerlemeyi arttırıyor. Ve buradaki ilerleme bir olduğunda istediğiniz seviyeyi yüzde iki olarak arttırabiliyorsunuz. Peki bu maksimum limiti arttırma aslında bize ne fayda sağlıyor? Tabii evet, maksimum limiti arttırdığımız için eğer limite ulaşırsak takım daha iyi oynuyor. Ama burada şu altta yazana dikkat edin. Şu anki bonus kazanımı yüzde yirmi beş. Yani şöyle söyleyeyim. Bu takım topa sahip olma antrenmanı yaptığında diğer takımlara göre, eğer tabii yüzde onluk olarak söyleyelim, maksimum limiti yüzde onsa yüzde onluk takıma göre yüzde yirmi beş daha fazla bonus kazanıyor. Hani şöyle daha rahat antrenmanla bonusları arttırabiliyorsunuz. Tabii bunun şöyle bir olayı var. Bu, e, sezonun ilk günü benim başıma geldi bu sezon. Geçen sezonda ben topa sahip olmayı yirmi yapmıştım. Bir şekilde antrenman yapa yapa maksimum limitini yirmi yapmıştım arkadaşlar. Ertesi sezon tabii hücumu da yüzde on dört on altı olması lazım. Bunlar da on dört on altı tarzı bir şeydi. Ertesi sezon olduğunda burada mevcut ilerleme beştik. Sanırım şöyle bir olay var. Oyun o sezon, bir önceki sezon daha doğrusu, maksimum hani hangisini yaptıysanız o kadar size hak veriyor. Hani beş tanesini yaptığım için atıyorum ben bunların hepsini ikişer tane arttırdım. Maksimum iki olduğu için iki tane mevcut ilerleme veriyor ama ben bir tanesini yüzde yirmi yani beş defa arttırınca diğer sezon bana beş tane hak veriyor. Yani maksimum hangi şeyse ona göre hak veriyor. Ben bu haklarımı topa sahip olmada kullandığım nedeni üç bir şey üç bir beş bir formasyonu oynadığım için arkadaşlar, hani topa sahip olmanın çok önemli olduğu bir formasyon olduğu için. Bir yandan notlarıma bakıyorum. Hani eksik gedik olmasın diye, çünkü detaylı bir video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi, e, sezon sonu olayından bahsettik. Şimdi esas buradaki önemli mevzu şu arkadaşlar. Hangi mevki hangi bonusu etkiliyor? İsterseniz şuradan alan seç bölümüne girelim. Şimdi önce defanstan başlayalım. Defansta şöyle bir durum var arkadaşlar. Defans bonusu kaleci D L, D C, D R ve D M C ile artıyor. Yani bu formasyonda, bu mevkideki oyuncuları antrenmanda kullanırsanız bonus artıyor. Atıyorum sizin on bir tane santraforunuz var. İstediğiniz kadar defans antrenmanı yapın. Yani savunma antrenmanı yapın. Savunma bonusu artmayacaktır. Şu altta arkadaşlar size zaten defans atıyorum. Hatta gösterelim. Savunma falan şöyle rastgele koyalım. Burada bakın dört tane oyuncu istiyor. Zaten temel bonusları kazanmak için dört tane oyuncu lazım. Onları ilerleyen aşamaları söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen tekrar alan seç bölümüne gelelim. Ne dedik? Kaleci, sol bek, stoper, sağ bek, bir de defansif orta saha yani D M C'miz savunma bonusunu etkiliyor. Peki orta sahayı hangi bonus etkiliyor? Gene D M C, bu sefer M L, M R, A M L, yani şu kısım arkadaşlar şöyle söyleyelim. Defans kısmı bu. Şu üçü etkiliyor. Bekler, stoper, D M C, orta saha bonusu yani topa sahip olma bonusu etkileyen ise şu üç bölge A M C, A M L, A M R, M R, M C, M L ve D M C arkadaşlar. Peki hücumu etkileyen ne? Şunları kapatalım. Hücumu da A M L, A M C, A M L, santrofor. Bu mevkilerden oyuncuları seçerseniz atıyorum bu dört mevkiden ve hücum antrenmanları da yaparsanız arkadaşlar hücum bonusunuz artıyor. Zaten ilerleyen, şimdi biraz sonra videonun sonlarına doğru açıklayacağım. En ideal oyuncu atıyorum yedeklerde olması lazım arkadaşlar. Yani yedeklerinizin iyi olması lazım bu antrenman sisteminde. Olabildiğince fazla yedeğiniz olması lazım ki ilk on bire fazla yormadan sadece keskinliğini yükselteceksiniz. Ardından diğer kalan bonusları siz yedekler aracılığıyla yapacaksınız arkadaşlar. Öyle bir durum var, aklınızda olsun. Evet arkadaşlar, şimdi size günlük nasıl antrenman yaptığımdan bahsedeceğim. Takımın bonuslarını ve keskinliğini, oyuncuların keskinliğini nasıl en üst seviyede. Bonusları tabii tutamıyoruz yüzde yirmide, hatta yüzde on altı bile çok zor arkadaşlar, onu söyleyelim. Şimdi günlük, e, takım oyunu bonusumuzu verdi diyelim bize. Burada bakın oyuncularımız şöyle az kadro, yani yedeklerle beraber kullanacağınız, oyun içinde kullanacağınız yedeklerle beraber kadronuzu seçin. Ardından şuraya günlük verdiği iki tane antrenmanı disin. Tabii bunlar genelde, e, çok kolay şunu veriyor, bazen de şunu veriyor arkadaşlar. Genelde şu üçünü veriyor. Şu ortayı, e, çok nadir veriyor bende. Şu üçünü ama çok veriyor, onu söyleyelim. Bunu yaptıktan sonra dikkat etmeniz gereken, atıyorum bu çok kolay, kolayı verdi. Buraya orta, buraya zor, buraya çok zor, buraya sonra başka bir çok zor da olabilir. Onu yapmanız lazım. Hatta gösterelim. Rastgele bir atayalım. Bakın, e, çok kolay bonusu atadık. Hatta şeyden, topa sahip olmadan başlayalım.
Kolaya şunu atadık. Ortaya şunu atadık. Fiziksel, zihinsele zor atadık arkadaşlar. Bakın buradaki oturum puanı doksan bir. Çok zor atadığımız anda bakın doksan dokuz oldu. Diğerini atayalım. Bazen şey olabiliyor. doksan dokuza kalabiliyor. doksan dokuza kalmayacak şekilde arkadaşlar ben, e, tavsiye ediyorum. Buradaki oturum puanı yüz olsun. Şimdi bu nasıl yüz oldu? Bir defa oyun diyor ki zaten dört tane oyuncu olacak diyor. E, oyuncu bonusu bu şekilde. Çeşitlilik bonusu da çok kolaydan çok zora kadar arkadaşlar kesinlikle antrenmanları dizmeniz gerekiyor. Tabii bunların böyle sırası çok zora ilk başa da koyabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Tabii şunu tavsiye ediyorum. Ee, eğer reklam videosu izleyerek yapıyorsanız şuraya bir tane daha antrenman atayabilirsiniz ama o size kalmış bir şey. Bu şekilde çok kolaydan çok zora kadar atadık. Tabii takım oyunu, e, antrenmanı da katarak. Bunu bu ilk antrenmanı keskinlik arttırır, arttırmak için kullandığımızdan ötürü bizim herhangi bir şey sıkıntımız yok. Hani hücum seçelim, şey seçelim yok. O anki takım oyunu ne verdiyse onları seçin arkadaşlar. Yani çok kolay kolay fark etmez ama burada herhangi bir şekilde çok kolaydan çok zora kadar antrenmanlarınız olacak. İki tane de, e, şanslıysanız tabii günlük şöyle verse çok iyi olur. Hani bu kolayı ve-, veriyor bende genelde. Bir de bunu veriyor ama bazen şu ortayı veriyor. Kolay ve ortayı verirse gerçekten, e, çok iyi oluyor. Özellikle şu ortanın olması kondisyonu gerçekten tabii yüzde on iki olsa bile kondisyonun o artışı mevcut ilerleme dedik yani onu arttırıyor. O da hücum veya savunmayı arttırmada kolaylık sağlıyor bana arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi bu şekilde atamamızı yaptık. Tabii şimdi, e, tabletten veya telefondan girmediğimiz için reklam videosu izleme hakkımız yok arkadaşlar. Burada bilgisayardan izlenmiyor ama günlük dört tane video izleme hakkınız var. Zaten iki tane takım oyunu ve kalan antrenmanları da çok kolaydan çok zora kadar yaptığınızda takımınızın şeyi fulleniyor. Onu söyleyeyim. Hani oyuncularınızın keskinliği beş oluyor. Zaten en fazla beş oluyor dedik. Sonrasında ne yapıyoruz? Atıyorum benim, e, topa sahip olma açığım var. Şöyle yapıyoruz. Önce antrenmanın pro-, programımızı uyguluyoruz. Bakın çok kolay, kolay, orta, zor. Tabii şunda şöyle bir sıkıntı var. Hani söyleyelim. Orta saha antrenmanında çok zor yok arkadaşlar. O yüzden hani orta saha geliştirmek biraz daha zor. Ama atıyorum şöyle üç tane ya da şöyle önce bir dört tane ile başlayalım. Ne diyor burada? dört tane orta saha oyuncusu. Ne demiştik orta saha için? M L, A M L fark etmez. Bakın üç mevkilerden de bahsedelim. üç mevkili oyuncular şu an bu yedeklerde eğer varsa gerçekten etkili. Oyuncu bazen savunmada bazen orta saha antrenmanlarında kullanabiliyorsunuz. Bakın bu M L ve şu ikisi orta saha olduğu için şöyle dört tane seçiyoruz.
Ve bakın oturum puanımız doksan oldu. Tabii orta saha antrenmanı için bu sayı doksan üzerine çıkması imkansız. Şuraya atıyorum biz, e, hücum çok zor alsak bile şöyle söyleyeyim. Evet, sonrasında oyuncu seçtiğimizde burada gö- göreceksiniz üç tane hücum oyuncusu seçtiğimizde oturum bonusu yüz olacaktır ama onlar orta saha antrenmanı olmadığı için bonus o kadar fazla artmayacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bakın burada dört tane istiyor. Antrenman sayısı arttıkça atıyorum iki tane daha zor ekleyelim. Bakın oturum puanı düştü. Bu sefer iki tane daha bizden orta saha istiyor. A M L'yi seçiyoruz. A M C'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bakın altı tane oldu. Bu tamamen size kalmış. Buradan oyuncu sayısının, e, oyunun istediği oyuncu sayısı olduğuna emin olun. Zaten ben genelde antrenmanları dörderli yapıyorum. Çünkü, e, iki tane, üç tane zor ard arda yapınca çok fazla kondisyon gidiyor. Ha şunu söyleyeyim. dört tane reklam videosu izleme hakkınız vardı ya. E, bir tanesini keskinliğe kullandınız. üç tanesini, bir tanesini topa sahip olmaya, bir tanesini hücuma, bir tanesi artık üç, dördüne kullanamazsınız tabii ki de. Hani belirleyin ve onlara şöyle, e, ne demiştik? Topa sahip olmada çok kolay, kolay, orta. Şuradan zoru seçtik, atıyorum. Kalanları da zor yaptınız. Şöyle şunu kaldır diyelim arkadaşlar. altı tane, tabii reklam videosu izlerken bu böyle. Çünkü, e, reklam videosu hakkınız sınırsız olmadığı için ne kadar fazla kullanabiliyorsanız kullanın. Bakın beş diyor, altı dediği anda antrenman şey oturum puanı arkadaşlar doksan oldu. Bu şekilde eksik antrenmanları da yapabilirsiniz. Tabii buradaki olay şu arkadaşlar. En önemlisi, ben onu yapıyorum artık. D L, M L, A M L, D R, M R, A M R. Bu üç mevkili oyuncuların olayı şu arkadaşlar. Eğer yedeklerinizin hepsi bunlardansa o günkü açığa göre atıyorum o gün savunma bonusunuz az oldu. Hani takım oyununda savunma bonusu verme. Takım oyununda atıyorum şey verdi. Çok kolay bununla bunu verdi ya da atıyorum, e, hücum verdi. Topa sahip olma şey vermedi. Hani atıyorum. Şimdi istediğiniz oyuncuya göre, istediğiniz bonusa göre ayarlayabildiğinizden ötürü arkadaşlar şu oyunculara tekrar gelelim. Atıyorum oyuncumuz D L, M L, A M L şu oyuncu. Bu oyuncu hem defans antrenmanı yapabilir, hatta onunla ilgili bir örnek yapalım. Şöyle üç mevkili oyuncuları seçelim arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Atıyorum hücum antrenmanı yaptık. Şöyle orta, e, zor, çok zor yaptık. Bakın burada dört tane algıladı. Neden? Çünkü bu adamda A M L, A M L var. Fark etmez. Bu alıştırmaları kapattık arkadaşlar. Sildik. Buraya çok kolay, kolay, orta ve zoru atadık.
Bakın bu sefer bu adamları savunmacı olarak algılıyor. Çünkü bu adamların bek özelliği var. Gene aynı şekilde topa sahip olmayı geldik. Şöyle orta, buraya da zor dedik. Yani aslında şu arkadaşlar, e, D L, M L, A M L, işte şu üç mev, şu, şu bölgede boydan boya oynayan üç mevkili oyuncularınız varsa yedeklerde çok çok rahatsınız yedekleri antrenman yaparken. Çünkü istediğiniz bonusa göre adamlara antrenman yapabiliyorsunuz. Ben zaten bu şekilde hani önce az kadroya antrenmanı yaptırıyorum. Keskinlik antrenmanını, ardından o yedekler sayesinde, ki yedeklerin hepsi öyle değil çünkü üç mevkili bulmak gerçekten çok zor. Hatta şu an bir bakalım. Gördüğünüz gibi hani öyle bir oyuncu bulmak zor. K-, e, ama bulursanız da hani iki üç yıl, şey, üç yıldızlı oyuncu olursa zaten bir iki tokeni alabiliyorsunuz, aklınızda olsun. Bu oyuncuların öyle bir yanı var ki kaldı ki zaten birçok oyuncu fark ettiyseniz hani üç mevkili olmasa bile atıyorum şu oyuncu D M C, D C, hani orta sahada da o etkili, şeyde de etkili hani antrenman programına göre, ama bu antrenmanlarda dediğim gibi üç mevkili eğer D L, M L, A M L ve D R, M R, A M R oyuncunuzu bulursanız böyle bir yol var arkadaşlar, onu söyleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi videonun son kısmındayız. Yeni antrenman sisteminin iyi ve kötü yanlarından bahsedelim. Kötü yanı şu arkadaşlar, aslında biraz paraya dayalı bir oyun. Şöyle, eğer tokeniniz fazlaysa, ki benim fazla olmasına rağmen ben bu yöntemi izlemiyorum ama atıyorum çok fazla tokeniniz var ve, e, çok fazla hani token olur, burada parayla olur, fark etmez, yüz otuz beş lira diyor ve kaldı ki kim buna yüz otuz beş lira verir, ben onu anlamış değilim. Bunlara bu antrenmanları verip bonusları tabii ki de yüzde yirmiye kadar çıkartabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Ee, yüzde on dörtten sonra buradaki açıklama kısmında öyle diyor. Atıyorum şimdi her gün yüzde iki düşüyor ya. yüzde on dörtten sonra yüzde ikiden daha fazla düşüyor arkadaşlar. Bazen yüzde üç, bazen yüzde dört düşüyor hatta. Bazı forumlarda onu gördüm. Çünkü, e, oyunun dediğine göre, e, şey yapmak, hani burada ne diyor? Burada diyordu galiba, e, maksimum seviyede, hani gerçek futbolda da öyle, maksimum seviyeyi korumak zor olduğu için formu öyle bir şey yapmışlar. Durum bu şekilde. Yani tamamen, e, paraya ve tokene dayalı bir sistem aslında. Hani üst, yani yüzde yirmi yapmak için kaldı ki yüzde yirmi yapmanıza gerek yok. Şöyle söyleyeyim. E, ne kadar gerek var bu bonuslara? Arkadaşlar burada eğer kondisyonunuz fullse, moraliniz fullse, hani olağanüstü sonuna kadar olmasa gerek yok. Bir tık olağanüstü şu bölgeye kadar gelsin bonuslarınızın katkılarıyla. Şurada olağanüstü yazısını görmeniz yeterli aslında. Hani çok da token harcamaya gerek yok.
Ee, iyi yanı şu, yeni antrenman sisteminin burada göremesek de tablette arkadaşlar veya telefondan girdiğinizde günlük dört tane ekstra video hakkınız var. Hani günlük kırk tane reklam videosu izleme hakkımız vardı ya, artık o videolarla bu videolar izole oldu. Eskiden o buradaki videolar o kırk videoya dahil de artık değil arkadaşlar. Öyle güzel bir yanı var aslında. Tek güzel yanı diyebiliriz. Ha, başka güzel yanı şu. Atıyorum mesela benim başıma geldi ama ben yapmadım. Ligde böyle sizden aşırı güçlü bir rakip var ve sizin de aynı benim gibi çok fazla tokeniniz, kaynağınız var. Buradan gelip arkadaşlar atıyorum, e, şeyden şu şuradan buradan gelip arkadaşlar doksan dokuz tane hakkınız var ya, alayını tokenleri harcayıp atıyorum yirmi otuz tane antrenman paketi alıp bonuslarınızın hepsini yüzde yirmi yapıp sizden çok daha güçlü rakipleri yenebilirsiniz. Size böyle bir imkan sağlıyor ama ben bundan yana değilim. Neden yana değilim arkadaşlar? Çünkü Top Eleven dediğimiz oyun aslında kaynak kullanımını, e, en iyi yapanların kazandığı bir oyun. Ne demek bu? Şimdi evet, siz bu şekilde yapabilirsiniz antrenmanlarla ama tokenleriniz bitecektir, yeşil paketleriniz bitecektir takıma sürekli antrenman yaptığınız için. Ama şunu söylüyorum, e, Top Eleven'da arkadaşlar kaynakları iyi kullanırsanız başarılı olursunuz. Hani bu tokenleri burada harcamaktansa, bu antrenman programını harcamaktansa altyapıdan iyi oyuncular çıkartıp, mesela biz şu an çıkartıyoruz arkadaşlar, tokenleri oraya harcayıp yeşilleri oraya harcayıp yapabilirsiniz. Tabii bu size kalmış ama ben mesela şöyle bir şey yapabilirim. Süper Kupa, eğer Süper Lig'i alırsam Süper Kupa'da onu yapabilirim. Çünkü Süper Kupa'da çok büyük bir ihtimal gene bu adamla karşılaşacağız. Bu adama karşı hatta onu yapıp videosunu çekmeyi de planlıyorum. Hani bayağı bir token harcayıp edip hani iki yüz üç yüz token harcayıp takım bonusunu yüzde yirmi yaptığımızda hepsini, ama hepsini yüzde yirmi yaptığımızda veya sadece hücumla, e, topa sahip olmayı, çünkü iki tane bonus basıyoruz biliyorsunuz maç içerisinde. O yüzden zaten ben bu ikisini fullledim. Çünkü hep bunları basıyorum. İkisini de yüzde yirmi yapıp acaba nasıl bir şey olacak? Ama ben pek zannetmiyorum. Çünkü, e, rakip de herhalde yüzde yirmi yapmasa bile yüzde on dört, yüzde on altı civarına bonuslarını çıkartıyordur. Yani benim yüzde yirmi yapmam o kadar da etkili olmayacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi, e, antrenman videosu bu şekilde elimden geldiğince detaylı bir şekilde açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Eğer antrenmanla ilgili kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.